Sevgili arkadaşım ve ablam Müberra Değer'e ait bir iki dize okumak istiyorum, sıkmayacaksam sizi. Bundan sonra da yine çok değerli bir arkadaşımı sahneye alacağım son olarak. Seni öyle özledim. Gel de nasıl gelirsen gel. İster hırçın, ister çılgın. Gel de nasıl gelirsen gel. Sana niye gittin demem. Beni ezip geçtin demem. Nerelerde kaldın demem. Gel de nasıl gelirsen gel. Yangınların kül olmadan, gül rengimiz sararmadan, son demlere bırakmadan gel de nasıl istersen gel. Gel de başkanım nasıl istersen gel. Karşınızda Aliye Canâ Çapanoğlu. Kahverengi gözlerin. Tamam, bundan sonra.
Sanki bir nur bir pınar, kahverengi gözlerin, ruhuma neşe sunar. Kahverengi gözlerin, gözlerin yar, gözlerin, gözlerin yar, gözlerin, gözlerin. Ruhuma neşe sunar, kahverengi gözlerin, gözlerin yar, gözlerin, gözlerin yar, gözlerin, gözlerin.
Rüzgarlar kadar serin, bulutlar kadar derin. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin. Mehtapta benzer aya, bakarım doya doya. Sanki güzel bir rüya, kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin. Sanki tatlı bir rüya, kahverengi gözlerin, gözlerin yar, gözlerin, gözlerin yar, gözlerin, gözlerin. Sanki tatlı bir rüya, kahverengi gözlerin, gözlerin yar, gözlerin, gözlerin yar, gözlerin, gözlerin.
Teşekkür ederim.
Ben e, başkanıma ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bir solistimiz daha var onu sunmadan evvel. E, sevgili başkanım, güzel kalpli kadın. Haftanın bir günü barınakta. E, kah e, temizliklerini yapıyor, kah e, mamalarını hazırlıyor. E, onlara hayatını adamış durumda. Bizimle beraber üç koroya başkanlık yapıyor. Sanatın başka alanlarında da e, son derece başarılı. Kendisine tekrar e, grubum adına, kendim adına teşekkür etmek istiyorum.